Eğitmeniniz yanınızda olmadan üst istasyonlarına çıkmayın.
Wish you a pleasant day.
Уважаемые гости, убедительная просьба пользоваться услугами.
İlk başladığımız yıllarda 2012 dönemlerinde Erciyes'e daha ziyade günübirlik maksatlarla sucuk ekmek yemek, burada mangal yapmak için gelirdi insanlarımız. Gelen ziyaretçi sayısıyla pistleri kullanan kayakçı sayısının oranına baktığımız zaman gerçekten çok çarpıcı düşüklükler yaşardık kayakçı sayısı aleyhine. Bir kere Erciyes'e ulaşımın kolaylığı, buradaki biletleme fiyatlarının makullüğü, kayak eğitim maliyetlerinin düşüklüğü ve bunun yanı sıra sadece eğitimle bitmiyor. İşte kiralama, yeme içme gibi bazı maliyetlerin de düşüklüğü Erciyes'teki kayakçı sayımızı artıran önemli unsurlar arasında. Zira kayak Türkiye'de zengin sporu sayılırken hem bizim Erciyes AŞ olarak dağda yapmış olduğumuz faaliyetler, hem Büyükşehir Belediye'miz ve Spor AŞ'nin sosyal sorumluluk projeleri kapsamında şimdiye kadar binlerce çocuğumuzu çok çok makul fiyatlara, yani bir günlük kayak bedelinin bile dışında servislerle evinden alması, burada kayak eğitimini vermesi, kıyafetini, kayağını tedarik etmesi, sonra tekrar evine bırakması gibi böyle 360 derece hizmetlerle her yıl binlerce çocuğumuz Türk Kayseri'de kayak öğrendi. Bunun yanı sıra Erciyes'in şöhreti ve tanınırlığı, kayak altyapısındaki bilinirliği arttıkça şehir dışından artık günübirlikçi değil hep kayakçılar gelmeye başladı. İstanbul, Ankara, İzmir gibi, özellikle Antalya gibi uçakla veya karayoluyla ulaşımın kolay olduğu büyük nüfusların yaşadığı şehirlerden Erciyes'e sürekli olarak çok yoğun bir ziyaretçi akımına şahitlik ediyoruz. İnsanlar aslında diğer faaliyetlerle kayak faaliyetlerini karşılaştırdığında oradaki keyfi, zevki görünce çocuklarına kayak öğretme yolunda da bir yönelim içerisine girdiler. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman Erciyes'te de toplam ziyaretçi içerisinde kayak yapanların oranı her yıl gerçekten çok önemli bir artış gösterdi.